Merhaba YouTube, nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle yine LoL oynayacağız. Bugün çektiğim 3. video olacak. Sebebini bir önceki videolarda 500 kere anlattım. Şehir dışına gideceğimden dolayı öyle ard arda çektim. Bu da son videom olur tahminimce. Şu an işte 4 video falan filan yaptık yani. Bunları işte planlı bir şekilde atarım diye düşünüyorum. Ve eğer ki videoda hoşunuza giderse aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. En son şöyle oyunun sesini yine kapattım mı? Yok. Kendinden kısık galiba. Neyse sorun değil. Heh. En son Yuumi oynadık. Ondan önce işte Seraphine oynadık. Sonra Ryze oynadık. Öncesinde yani. Allah'ın işine bak ki hepsini kazanmışım. Nazar değmesin, nazar değmesin lütfen. Şimdi hemen karşılaşma arayalım. Sizler nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Biz iyiyiz. Şükür. Bugünlere binlerce kez şükürler olsun. Öyle işte. Hı. Ay. Bir an önce bulsun. Oynayalım. Ben de gideyim sonra. Bu sezon aslında iyi oynadım ya. Çerçeve, yeni çerçeve yoktur zaten. Aha saat yine 13.13. Vallahi 13.13. Sürekli çift saatlere denk geliyorum ya da bilmiyorum. Agda seçicilik de olabilir. Oğlum çok sürüyor bunu şey bulması ya. Ben istiyorum ki hemen girelim işte.
Beni hiç seçmeyeceksin sanmıştım.
Ben bunu bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum bu ne yapıyor ki? Neyse. Bunu alalım. Bakalım oynayacağız illaki.
Bakın hala kahvaltı yapmadım. Vallahi acıktım. Bakalım insanlar. Lan oraya şuraya tıkladım, bu açıldı. Allah Allah. Yani Allah yüzümüze baksın ya. Onlar da iyi gibi. Yaparsak bir şeyler biz de iyi gibiyiz. Aha ben bundan olmak istiyorum işte. Yeşil. Hadi lan. 100 yıl sonra. Ne biçim bir tip. Bu da bana hep erkek enerjisi veriyordu. Kadınmış. Hadi bismillah.
Aa, savaş kokuyorsun. İşte bu.
Bir bakalım şimdi. Amumu niye ağlamaya başlar ki? Amumu niye ağlıyor ki?
Gel de yakala. Tam zamanında.
Hiçbir şey anlamadım. Hadi gidelim.
Sonsuz uçuruma hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Yeniliyorsan daha büyük bir kılıç gerek. Genelde işe yarar.
Vallahi bilmiyorum. Belki ilk kez oynayacağım bu sargılı adamla.
Minyonlar harekete geçti.
Nereye gidiyoruz?
Korkuyorum da şimdi basmaya. Nasıl bir şey bilmiyorum ki. Yakın dövüşçü müyüm ben? Ben yakın dövüşçü müyüm? Vur ona.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Vur ona da vur.
2'de 2.
Hiçbir şey anlamadım ben benimkinden bu arada.
Takımından biri katledildi.
Tamam.
Hadi savaşa.
Birkaç arkadaş bulalım.
Seriye bağladı.
Basıyorum şu an öylesine.
Hey, geri gel.
Böyleymiş. Girme girme.
Benimle oynasana.
Minnettarım. Buyurmaz mısın?
Aa,
Ben mi alayım?
Tam üstüne bastın.
nereye gidiyorum?
Bir rakip katledildi. Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Ne olur bir şeyler yapın ya.
Rakip ikiledi. 2'de 2.
Gözyaşı seli.
Üstünlük sağ.
Şunu alayım. Bilmiyorum.
Kaldırdı ve çığlık çığlığa uçurdu.
Nereye gidiyorum?
Bir rakip katledildi.
Tüh. Bu ne yapıyor?
Tamam.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Yaptım bir şeyler.
3'te 3.
Birazcık.
2'de 2. Katliam.
Yani anlamadım. Anlamadım arkadaşlar.
Köprünün diğer ucundaki ihtiyar aptal herifin biri. Cam penceresi iyi bir tip gerçi.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Aman vermiyor.
Zafer ya da ölüm. E tabii benim için ikisi birden.
Bu tutunuyor. Bu ağlıyor. Da onu da anlamadım.
Zamanda kırılmayı ben yapmadım vallahi. Bana gelişi böyle.
Birkaç arkadaş
Gel de yakala.
Mesela adam akıllı bilsek şu işe yarıyor gibi.
Teşekkürler.
Bak mal girme.
Bir yere mi gidiyoruz? İşte burada.
Nereye gidiyoruz?
Haydi dalalım. Kaldır kafanı koç.
Benimle oynasana.
Teşekkür ederim.
Ya benim mi dalmam lazım?
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. 2'de 2. Durdurulamıyor. Takımından biri katledildi.
Öldüm.
2'de 2. Katliam. Rakip ikiledi.
Avarosa bizi birleştirdi. Özgürlüğün uğruna ölmeye değer bir şey olduğunu öğretti.
<laughs> Şimdi ne alsak? Şunu alalım bari.
Böylece özgürlükçülere karşı çıktı. Onlardan daha güçlü oldu.
Ezip geçiyor.
Bir saniye.
Buraya kadar.
Kusursuz atış.
Bir rakip katledildi. 2'de 2.
Nişan alıyorum. Ben ıskalamam.
Hey, geri gel.
Bir dikkatim dağıldı, kusura bakmayın arkadaşlar.
Gel bir şey deneyeceğim.
Şimdi başın belada.
Seriye bağladı. Buraya kadar.
He, bu ağlıyoruz böyle.
Birkaç arkadaş bulalım.
Ha, kapatalım. Dur. Ha, kapat.
Tamam.
Ben can alayım bari. Gel kanka.
Nereye gidiyoruz?
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. 4'te 4.
Helal.
Katliam. Bir rakip katledildi.
Ben iyi oynuyor muyum acaba ya? Arkadaşlar. Birazcık. Ah, kolumu vurdum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Valorant'ı fethettik.
Katledildi.
Valorant'ı fethettik.
Benimle oynasın.
Gittiğimiz her yerde insanlar korkuyla dinledi.
Dur. Ha, şunu alacaktım.
Nereye gitsek peşimizden birileri gelecek. Ama aslında bizi.
Tekrar dene.
Birkaç arkadaş bulalım.
İstediğim o şeyi alamıyorum şu an.
Tamam.
Bildiğin karakterle oynamak başka oluyor tabii. Aha, biri bizi gözetliyor.
Teşekkürler.
Birkaç arkadaş bulalım.
Durdurulamıyor.
Durun.
Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Yok ya, aslında çok şey yapıyormuşum gibi geliyor ama hiçbir şey yapmıyorum herhalde.
2'de 2. 3'te 3.
Görüyorum.
4'te 4.
Helal.
Katliam.
Dikkatli ol. Gerçek buz çok güçlüdür.
Aa, nereye gidiyorum?
Gel kanka, öleceksin.
Benimle oynasana.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Benimle oyna.
Takımından biri katledildi. Durdurulamıyor. Bir rakibi katlettin.
Yaptım bir şeyler. Kule almamız lazım.
Şahane.
Herhalde artık tüm dünyaya buzlu onlar hükmediyordur, öyle değil mi?
Birkaç arkadaş bulalım.
Gözcülere ölüm.
Tamam.
Tam kafadan.
Bir rakip katledildi.
Hadi dalalım.
Demeyeceğim.
Biraz canınızın canı az ama. Ben deli gibi dolanıyorum sadece ya.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı. Bir rakip katledildi. 2'de 2.
Ne yapıyor şimdi?
Katliam.
Evet.
Hey, geri gel.
Aman vermiyor. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Buraya kadar. 2'de 2.
Bu ne la? Brokoli.
Birkaç arkadaş bulalım.
3'te 3. Buraya kadar.
Hı.
Rakip seriye bağladı.
8 kere öldük ama yine de iyiyiz. Bir kere ölmüş. 6, 8, 3, 7 en çok ben ölmüşüm.
Buraya kadar.
Tamam bak onlarda mesela 12 var. Görüyorsunuz.
Benimle oynasana.
Hı.
Nereye gidiyoruz?
O ne la? Hadi alalım ne olur ya.
Birkaç arkadaş bulalım.
Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Tamam.
Katliam.
Hiçbir şey anlamadım. Yemin ederim hiçbir şey anlamadım. Bak bir şeyler yapıyorum. Sadece bir asistim artmış. Mesela bir önceki mi, iki el önceki mi şeyde oyunda biri aldı bunu.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Efsanevi oynadı yani. Ay çık çık.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Öleceksin çık.
Rakip ikiledi.
Öldün.
Takımından biri katledildi. Rakip seriye bağladı.
Hı. Ne oluyor la orada? Ha.
Dediğimi duyarsam gözcüler dönmüş demektir. Bu olursa
Bir rakip katledildi.
Tamam tamam, artistlenme. Öleceksin.
Kusursuz atış.
Ya canman bir şey kalmadı ya.
Bir rakip katledildi.
Zaten hani
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
vur kanka.
Buraya kadar. Katliam.
Sen ve ben ha. A, B, O.
Rakip aman vermiyor.
Bir vur artık şuna ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hehe.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Bana rağmen kazandık lan. Bana rağmen kazandık. Tebrik edin beni. Evet, kim çok iyi oynadı, o çok iyi oynadı. Onu tebrik ediyorum. Evet, şöyle bir bakalım, hiçbir şey yapamamışız. Ama bilmiyordum arkadaşlar. Vallahi öyle bilmiyordum. Hatırlamıyorum şu an. İlk en fazla ikinci, hadi üçüncü kez oynuyor olayım ama 3 falan değil diye tahmin ediyorum. Ama bana rağmen kazandığımız efsanevi bir maç oldu. <laughs> İzleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.